Tendiris Production.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Bardik, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Ultimate Spellbook yeni gelen, gelecek olan oyun modunu şu anda PB sunucusunda, test sunucusunda deniyorum ve Bard aldım. Bakalım, support oynayacağım bu arada yine ama Bard'la bakalım yanımıza nasıl bir ulti verecek. Oyun modundan bahsetmişlerdi. İzlemişsinizdir zaten ama izlemeyenler için söyleyeyim. Bir tane spellimiz yerine bir tane hero'nu rastgele seçeceğimiz, 3 tane hero'dan seçeceğimiz ulti alacağız yanımıza. Bard'ın ultisiyle uyumlu olabilecek ultilerden seçip kendimize bir combo yapmaya çalışacağız. Bakalım hangi ulti gelecek. Ben de merakla bekliyorum canlarım. Umarım güzel bir ulti gelir ve bu videoya güzel bir beğeni istiyorum. Çünkü PB'de yani PB sunucusunda çok fazla video çekmiyorum. Ve PB sunucusunda oyun oynamak gerçekten çok zor. Çok pingli oluyor genelde. Çok pingli olduğu için de sizden böyle bir ufak pingli oyuna, şöyle güzel oyuna, güzel like'lar, güzel yorumlar istiyorum arkadaşlar. Bu videoya hani girmiş olan arkadaşlar izlemese bile bir tane like bırakırsa beni çok mutlu eder. Morgana, Xerath, Soraka. Morgana ultisi daha çok iş yapar gibi. Otomatik Zhonya'mız var. Ulti basıp kendimi ultilersem zor olacak ama deneyeceğim. Morgana ultisi. Okey. Morgana ultisi okey. Morgana ultisi sıkıntı değil. Arkadaşlar normal oyunumuzu... Aa, bu arada fazla gold başlıyormuşuz. Ha. Çizme aldık o zaman. Bir de şundan mı aldık? Okey. Canlar bu arada normal support oynayacağız ve zaten diğer videoları izlemişsinizdir. Haritanın görüntüsü başka. Harita böyle mahvolmuş konseptli. Her şey böyle mahvolmuş tarzı, anladınız mı? Böyle alev ejderi gibi ama böyle mahvolmuşlu, böyle morlu morlu falan bir şeyler. Okey. Abi Morgana ultimiz var. Morgana ultisiyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Morgana ultisi ne işe yarayacak? Soraka verdi. Xerath verdi. Yani Xerath ultisi benim ultimle tam tersi ya. Hiç iş yapmıyor. Belki hani ulti atıp uzaktaki adama ultiyle, bilmiyorum, anlamadım. Saçma olurdu. Morgana yakıncıl ulti atarız. Kendimizi zonyalarız, oynarız diye düşündüm. Mantıklı geldi bana. Ve support içinde hani support'un support mesela Braum'da Fiddlesticks ultisi var. Sıkıntılı. Ashe'de Maokai var. Xin Zhao'da oha. <laughs> Xin Zhao'da Skarner ultisi var. Zed'de Lissandra ultisi var. Peki abi. Ekko'da da Ekko'da Jarvan ultisi var. Ne? O biraz sıkıntıymış aga. Jhin'de ne ultisi var? Jhin'de Karthus ultisi var. Ayda hocam. Yani direkt 3 level başlayabiliyoruz. Okey. W'larımızı basalım. Bu arada çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. W şeye çoksa Jhin'de Karthus var. Sylas'ta Kayn var. Güzel. Mordekaiser var Mundo'da. Olaf. Olaf ultisi var lan. Mordekaiser'da bizim. Dur bakalım. Bakalım ultimize neler yapabileceğiz. Böyle Morgana ultim geliyor. Direkt atabiliyoruz mu onu bilmiyorum. Level 6 olmamı beklemek zorunda mıyız? Değiliz herhalde. Ve herkesin ultileri geldi. Her yeri wardladım arkadaşlar. Fiddle ultisi atacak çünkü. Ashe'le Braum da sıkıntılı char'lar he canlar. Şu kamera kötü yerde. Dur şu kamerayı değiştireyim hemen. Kamerayı hemen değiştirdim. Kamera kötü yerde. Onu biraz daha bir daha ayarlarım onu. Arkadaşlar yayından sonra çekiyorum ya bunları. Yayına göre oluyor. Bazen izleyici maçları oluyor. Ona göre yapıyoruz kameranın şeyini, ayarını. Bozuluyor sürekli. Tamam şu an okey herhalde. Okey.
Tamam, Karthus ultimiz var abi. Karthus ultimiz var, at artık la. Nice. Asist. He, Zed'i öldürdü, okey. Okey, Zed, ben de eşi öldürdü sandım ya. Eş çok pot basmış bu arada. Tamam, E'sini attı. Onun mutluğu yapmadım abi. E'si var. Flash düz atardım ama E ile dodge'lardı. Boşuna flash'ımız giderdi. He, flash'ımız diyorum. Ki zaten flash'ım. Ananı. Lan oğlum, Braum'un beni kestiği skill'e bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Braum iyi counter'ladı. Sıkıntı yok. Eğlenceli bu arada. Bayağı eğlenceli mod. Güzel ya, güzel güzel. Belki birkaç tane daha ultili şeyler olur. Onu da böyle kesit kesit koyarım. Hani daha güzel yaptığım plays'ler olursa birkaç tane denerim mesela, atıyorum. Güzel ulti. Yone ultisi mesela. Bard ultisi üzerine Yone ultisi falan. Hani daha combo yapılabilir şeyler olursa belki onları da kesit kesit koyarım. Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Direkt aşağıda linki var. Instagram'dan takip ederseniz beni çok mutlu olurum. Özellikle çok sevinirim yani. Okey. Vuramadım. Giremiyorum. Orada ben işimi yaptım abi. Orada biz bastık abi her şeyimizi. İşimizi yaptık. İnşallah buradan zetmet bir şey çıkmaz. Girdik abi. Okey. Güzeliz. Çok iyiyiz. Azet geliyor. Ultim yok. Lissandra ultisi var Zed'de. Güzel lan. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Şuraya çıkacağız direkt. Şuraya çıkmamızın sebebini anlamışsınızdır herhalde. Morgana ultimiz olduğu için hızlı hızlı adamları kovalayacağız. Fena iş yapmıyor Morgana ultisi aslında Bard'da bence. Fena değil. Güzel oldu. Değişikmiş lan. Hoşuma gitti. Mod güzel. Ama işte daha güzel kombolar olabilir mi merak ediyorum Bard'la beraber. Denemek istiyorum yani bunu. Belki birkaç tane böyle video spamlarım. İnanılmaz eğlenceli mod. Karşı takımın da attığı ultiler, skill'ler eğlenceli. Anladınız mı? Sadece hani kendiniz için değil. Karşı taraftan da görünce bir eğleniyorsunuz. Ekko. Bayağı OP ultisi var aslında Ekko'nun. W atıp Jarvan ultisi attığı gibi direkt stunlıyor. Ben şimdi buradan bir şerefsizlik yapacağım. Tamam, bu kadar. Al abicim onu. Görüşünüzü silelim de. Bence denemek lazım ya. Oğlum iki kişilik stun. Oy! Komboya bak. Ona ben yardım edemem kanka.
Base'imizi atalım. Çok güzel. Hadi bakayım oğlum. Nasıl combo yaptık? Stunladık. Bak stunladık. Morgana ultisi. Oy! Furkan ne yaptım bir görsem var ya.
Ne yap?
Ulti attım eşe. Ondan sonra iki kişilik stun attım. İki kişilik stun'ı atar atmaz Morgana ultisi bastım. <laughs> Sonra adamları tekrar stunladım. Abi çok OP. Çok OP. Güzel ulti seçmişiz. Güzel. İş yaptırdı bot lane'de. Kastık bak. Braum Ashe var. O ikiliye karşı bile güzel oynadık bence. Braum'un Fiddle ultisi var. Bunu niye yapmadı ki? Hiç girip bize denemedi bunu. Bence çok güçlü ultisi vardı. Mesela ulti atıp direkt charge'layabilirdi kendini. Yapmadı. Denemedi. Kankam yemedim ben onu be. Aha sur. Allahu ekber ya. Neyse öteki maç. Merak ettim. Ötekilerden ne olacak? Skarner ultisi. Yine Morgana ultisi geldi. Xerath deneyelim bu sefer de ya. Hadi adamları ultileyelim. Ha bir de Xerath ultisi deneyelim hadi. Hadi bir de Xerath ultisi deneyelim. Bakalım takım ne seçmiş abi. Xerath ultisi ne iş yapar? Ultileriz. Uzaktan ultileyip duran adama tık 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 biter bitmez direkt ulti atarız falan filan, bilmiyorum, olabilir. Langur lungur tarhana bulgur bana gül koyma çay koy demli olsun misali. Ya da stunladıktan sonra tak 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 ulti spamlarız. Şu Pyke'ı şuradan keselim ya. Kindred gelir herhalde ya bugün. Oğlum devam etsene. Oğlum. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Ne yaptı oğlum bu çocuk? Güzel güzel. Base'imizi attık hocam. Buradan gelecekler çünkü. Hemen base atalım. Oğlum sürekli atabiliyor bu arada yön ultisine. Ben base'imi koydum abi. Hiç uğraşamam onlarla. Hiç uğraşamam abi. 10 saniye gelecek Xerath ultim. 10 saniye Xerath ultim. Allah ne yaptım ben lan? Oğlum tam Z geldi o zaman attım ananı avradına. Tam Z geldi o zaman girdim ya. O kadar anlaki ki. Gel lan göster. Güzel. <laughs> <laughs> Çok eğlenceli ya. İşte anladım ben onu. Kes abicim. La oğlum Zoe ultisiyle dodge'lasana. Bir de ben mi öğreteyim bunu sana?
He, güzel. Ben ses yapmayayım o zaman.
Yat oğlum aşağı.
Çekim yapayım.
Yardım et amına koyayım. <laughs> Aşırı sinir ettim bu arada. Oğlum Xerath ultisi iş yaptı lan bu arada üstümüzde. Şakası yok ha. Xerath ultisi iş yaptı. Uzaktan yardım arkadaşlar bak. Ultiyi atıyoruz. Ulti biter bitmez Xerath ultisi. Bam bam. Yani hiç gitmemize gerek yok. Ultimizi atıp bekliyoruz abi. Hani takım arkadaşım sıkıntılı durumda mı? Ultimizi attık. Hemen Xerath ultisiyle yardım ettik. Güzel. Fena değil. Çok mükemmel bir combo değil ama hiç fena değil. Gitmemize gerek kalmıyor. O güzelliği var. Morgan ultisi aşırı güzeldi ama. Yani puanım Morgan ultisine şu an. Bir daha gel de farklılık olsun diye bunu seçtim. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan takip edenlere hakikaten kankam görüşürüz. Kankam lütfen gelme. Kankam gelme, kankam gelme, kankam gelme. Ya artık dön be. Artık dön kanka be. Ah, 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 ona hiçbir şey yapamam. Ama hiçbir şey yapamam. Oğlum Kindred'da Kayle ultisi mi var? Kindred'da Kayle okey. <laughs> Okey.
Kyle mı?
Evet, Kindred'da Kayle ultisi var abi. <laughs> Normal mi sizce? Lan ne yaptı bu? <laughs> Eyvallah hoca. <laughs> Bir an durunca mal oldum. Selamünaleyküm. Hop! Amına koydum. <laughs> Oğlum nasıl eğleniyorum şu an var ya. Anlatamam size eğlencemi ya. Oğlum böyle bir eğlenme şekli var mı? Bunda ne ultisi var lan? Morgan ultisi vardı ha bunda. Aha stunladım. Vallahi stunladım. Geziyordur burada şimdi. Dur geri çıkalım biz biraz. 10 level çünkü bu. Beni keser bu keser. Çıkalım Morgan ultisi yemeyelim abi. Şu geri çıkalım ufaktan. Tınımız geldi. Hızlanacağız. <laughs> Ya git peşimi bırak pislik herif. <laughs> Nasıl kovalıyor ya böyle böyle böyle.
Hop, okey. Bunu kestirdik. Benim base atmam lazım. Öyle adamın dalgası bitti abi. Zed bana şimdi double atacak. Değişik şeyler yaşandı. Okey. Hop. Orada kestik. Ultimiz var mı? Bak oradan oradan kill aldırdık. Hop buradan böyle hop. Hop Pyke'ımı yakaladık. Aha. Biraz kötü oynadım. Biraz kötü oynadım orada. Aha, Lux ultisi bana gelmiş. Ananı avradına. Stunla oğlum. Ah, pasifi güçlü Lux. Lan birazcık şey yapsaymışım ölmezmişim orada. Item falan çıksaymışım. Kim orada? Teemo. Büyü büyü. 2 büyü 3 zırh deşme. Yone'ye zaten ne çıkarsan çık sıkıntı yok. Biz büyüden devam edelim ya. Hadi canım, Kindred ulti atıp üzerine Kayle ultisi atıyor ya. Bırak Allah aşkına ya. Böyle bir güç var mı abi? Böyle bir güç var mı? Bu hile yani. Hileden başka ne bu ki? Ne ki bu yani? Hile bu. Dümdüz hile.
Aha daha yaz.
Oğlum ne oynadık lan orayı? Şşş. Barding Games ne oynadın oraya ha kardeş? Pyke bana bir şey koymaya çalışıyor. Ama yemek istemiyorum ben onu. Millet şu an her şeyini kullanacak, biz kullanamayacağız. Zed'i stunladık. Çok girmek istemiyorum. Zed'in ultisi var çünkü güçlü. Hop şöyle bir girdik mi girdik. Şöyle bir stunladık mı? Nice try Zed. <laughs> Ulan dönüp Zed'in Lux ultisi attı. <laughs> Kaç kere görebilirsin hayatında. <laughs> Şöyle çaldık mı çalmadık. Okey. Boşuna zaman kazandı. Arada gereksiz bir Zhonya. Okey. Tamam denendi. Denendi diyelim. Lux için. Teemo için. Ultim artı Xerath ultim var. Abi ultiyle başka yere yardım. Xerath ultisiyle başka yere yardım. Böyle efsane bir durum ortaya çıktı ha. Hoşuma gitti, gitmedi değil yani. İşte kendi ultimle ölen adamı kurtar. Xerath ultisiyle yine ölen adamı derken ben buradan ultilerim bunları da. Fena geldi bu. Bir şey söyleyeyim mi? O ultim iş yaptı. Yemin ediyorum yaptı o ultim iş. Yemin ederim o ultim iş yaptı. Hayır.
Ölmezsen bir de var ya. Senin canım az lan, bir yere kaçtı o. Hayır değilmiş. Ananı sikeyim. Niye kaçtın o zaman o kadar geri? Lan bir de buradan kaçarsak var ya. Biz vallahi kaçış kingiz ha. Biz vallahi kaçış kingiz beyler bayanlar. Aha. Buradan Lux'u kestik mi bir anda? Xerath ultim geliyor. Sakiniz. Sakiniz, Xerath ultim geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan ananın güven kafama. Nice try be. Nice try be YouTube kardeşlerim. Yok, surrender yok. Nice try bence. Hiç fena değildi. Bu arada ya bu modu bence biz çok eğlenerek oynayacağız ama işte şey değişmesi lazım. Ulti barı hep Xerath ve Morgana ultisi iki kere üst üste geldi iki maçta da. Bir de Skarner ultisi geldi bana. Rastgele mi denk mi geldi? Çok mu şansa denk geldi ikisi? Bilemedim. Bu arada PBE'de oynuyoruz arkadaşlar. Hiç kolay değil. Ping'le oynuyorum. Kusura bakmayın. Hani bir fail mail bir şeyler olursa affola yani. Lux görüşürüz kankam. Geliyorsunuz mu lan gerçekten? Psikopat mısınız oğlum siz? Kindred oyna orayı. Oyna aslanım. Oyna aslanım. Oyna aslanım. Lan oğlum. Dedim orada tek takılayım da. Kayle ultisini bari bana atsaydı lan. O kadar da çok bencilce oynadı Kindred orada ya. Öldük ikimiz de. Bana o Kayle ultisi atsa belki bir şeyler yapardık. Neyse geçelim burayı da abi. Zevkli ha bu arada. Zevkli. Ben bayağı eğleniyorum şu an. Hani ölümümüz bile eğlenceli oluyor. Ulan ne oluyor lan falan oluyorsun böyle. Bir kargaşanın içindesin. Ve aşırı eğlenceli bence. Nasıl olmadı lan o? Allah Allah. Lan Teemo! Lan Teemo! Lan Teemo! Lan Teemo burada beyler. Beyler. <laughs> Sen nereye saklanıyorsun? Senin tipi sen neye saklanıyorsun? Sen neye saklanıyorsun ya? Yiyeceğim ya, benden saklanacakmış. Tipe bak. Tipe bak, sen neye saklanıyorsun? Ne, kimden saklanıyorsun? Ulan çok üzüldüm lan kestiğime. <laughs> İnanılmaz, inanılmaz eğlenceli. İnanılmaz eğlenceli abi. Bu modu oynamamız lazım. Gelsin TR'de oynayalım. Pingsiz falan oynayalım bu modu. Kankam bir iki kere düşün onu. Şunu şöyle bir atalım. Ultimiz geldi. Lan ne oluyor oğlum ya?
Flash. Aa, güzel. Helal lan sana Kindred. İş yapıyor ha bazen. Oğlum bu Kyle ne kasmış lan böyle. Kyle diyorum. Yone. Thank you kanka da. Oğlum bunlar ne kasmış ha? Şu hızlandırıcıyı çıkmamız lazım. Ölme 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 ölme. Anla. Bir şey denendi orada. Bir şey denendi. Sakın ama sakın yargılamak yok. Bir şeyler denendi orada. <laughs> Orada bir şeyler denendi. Kog'Maw'ımız bir tık sıkıntılı oynadı. Bayağı kötü oynadı bu arada. Tek eksik oynadık. Ama güzeldi. Genel olarak güzeldi. Adamlar hunharca bitiriyor ya birader. Aha bitirmediler. Güzel abi. Güzel güzel tuttuk oyunu. Tuttuk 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 tuttuk. Kog'Maw'ın sıkıntısını yaşıyoruz şu an. Gerçekten. Lan ne oluyor? Neler oluyor? Vur. Şimdi bu ultini bozalım kanka. Güzel. Stun attım ona. Kanka sen öldün orada. Sana hiçbir şey yapamam kanka. Neyse nice. Güzel bir oyundu. Zevkli bir oyundu. Bu oyun modunu TR'ye gelmesi için şu an can atıyorum abi. İnanılmaz. Defeat'le bitirmek hoş değildi ama olsun abi. PB bu. Yenilme var, yenmek var. Sıkıntı yok. Zaten pink'le oynuyoruz abi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yaptığım şeyleri beğeniyorsunuzdur. Ve zaten şu yaptığım şeyde de size şöyle bir şey göstereyim abi. Maç geçmişine şöyle bir bakalım. Burada gözüküyor mu? Heh, gözüküyor. Abi şimdi burada yapabileceğiniz çok fazla bir şey yoktu. Kog'Maw birazcık feedledi. Burada yenmek yenilmek önemli değil. Gerçekten bu oyunda yenilmeyi hiç takmayacaksınız abi. Tamam birazcık oyun niteliği var. Evet support oynuyorsun. Laning aşaması var falan filan. Bu konuda hoşuma gitti. Hem bir oyun tarzında hem de böyle ultilerinizi geliştiriyorsunuz. Kullanmadığınız ultiler varsa o konuda kendinizi geliştiriyorsunuz. Bayağı güzel kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğeni butonuna basmayı lütfen ama lütfen unutmayın kardeşlerim. Yorumlarınız da çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burası Barding Games.